Evet arkadaşlar gidiyor. Hazırız. Hadi yavrum çek onu. Bakın nasıl oynuyor arkadaşlar. Evet işte bu, aldık. Aldık arkadaşlar, bir sefer büyük. Oo, gidişe bak. Yavaş yavaş yavrum. Oo, karıştırıyor etrafı arkadaşlar. Arkadaşlar balık yemi alıp götürürken kalamam tamamen boşta. Bakın. Kalamanın kafasında elim. Onu hissediyorum döndüğünü. Dönmeye başlarken kalamanın kafasını sıkıp tasmalıyorum. Hadi yavrum. Evet işte bu. Yakaladık. Siftahımız geldi arkadaşlar. Aslanım benim. Olay budur. Sakin. Sakin yavrum. Önce yoruyoruz malum. Evet arkadaşlar misinaya bakın. Siftahımızı aldık. Güzel. Gelsin bakalım neymiş. Oo, ağır arkadaşlar bakın. Ay gel buraya. Yavaş yavaş süzüle süzüle geliyor. Gel yavrum. Bakın kendini akıntıya verdi. Hadi yavrum. Evet. Oo, güzel. Güzelsin. Güzelsin. Kepçenin yanına gidelim arkadaşlar. Bu güzel siftahımızı alalım. Ne güzel aldı ya. Cızır cızır götürdü.
Gel bakalım. Hemen güzel bir basket yapalım. Gel yavrum. Evet arkadaşlar geliyor. Hadi yorul. Hadi güzelim. Oy, bizi gördü bastı tabi. Evet arkadaşlar geliyor, hazırız. Yorul. Evet geliyor ve basket, işte budur. Siftahımız geldi arkadaşlar. Hemen bir enboy kilo yapalım. Güvenli bölgeye gidelim. Gel bakalım. Fena değilsin balık. Aa, güzel. Evet, ağzının ucuna metremizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve geliyor. Evet arkadaşlar, bu kırk santim boyu var. Normalde limit. Enine bakalım. Eni dar ama küçük bu. Evet, eni de on santim arkadaşlar. kırka on. Bir de kilona bakalım ne kadarmışsın. Hemen şuraya takalım arkadaşlar. Ve hazırız. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bu balığımız evet altı yüz kırk gram. İyisin ama yavrum senin büyümen lazım. Seni salacağız. Şöyle arkadaşlara bir yüzünü göster. Arkadaşlar normalde bu balığı rahatlıkla alabilirim. kırk santim balık. Limit üstü. Yalnız senin büyümen lazım. Sen biraz daha büyü, öyle gel. Tamam mı güzelim? Siftahımız bizim. Güzeldi. Hadi gel seni şuradan salalım. Şuradan git bakalım. Teşekkür ederiz Sazan. Güzel zevk yaşattın. Hadi bakalım. Yürü. Arkadaşlar mısırlarımızı takalım. Mısırı şu şekilde tuttuğumuz zaman üstünde ve altında zarlar var. Bu iki zardan da geçiriyoruz. bir, iki. Şu şekilde patlak olan mısırları takmıyoruz. Bunları suya gönderiyoruz. Bize sağlam mısırlar lazım. Ve son. Kaç tane aldı arkadaşlar? iki, dört, altı, yedi tane aldı. Yemimiz hazır. Şimdi bu yemimizi atalım. Arkadaşlar şuradaki akıntıya doğru atıyorum bunu. Ağırlığı fazla olduğu için. O aşağıda akıntının hafif durduğu yerde kendini durduruyor. Bakın atıyorum. Şöyle akıntıya hafif çekiyorum. Ki ağırlıkla yemler birbirine karışmasın.
Daha sonra makinemizi kapatıyorum. Şu şekilde koyuyorum. Arkayı da koyduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şu. Bu şekilde kalamamız sert. Hemen bunu balığın rahat götürebilmesi için boş kalamayı alıyorum. Zilimizi de ucuna takalım. Hazırız. Evet arkadaşlar gidiyor. Hazırız. Hadi yavrum çek onu. Bakın nasıl oynuyor arkadaşlar. Evet işte bu, aldık. Aldık arkadaşlar, bir sefer büyük. Oo, gidişe bak. Yavaş yavaş yavrum. Oo, karıştırıyor etrafı arkadaşlar. Eyvah. Heh. Tamam gel. Çok büyük arkadaşlar, bu çok güzel. Geliyor. Hadi yavrum. Bak nasıl asılıyor. Şimdi biraz yoralım. Of of of, çok güzel, çok güzel. Evet. Hadi yavrum. Çok ağır arkadaşlar, bunu iyi yormam lazım ha. Baksanıza gelmiyor, bak bak. Hadi yavrum gel. Evet. Şuna bakın arkadaşlar, suyu nasıl kaldırıyor bakın. Of, nasıl bir şeysin acaba? Gel yavrum. Gel, kepçemiz ve biz hazırız ama. Bir görelim ya yüzünü, nasıl bir şeysin bu kadar basacak kadar. Oo arkadaşlar bakın. Burada, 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 gel, gel, gel. Of, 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 yoralım biraz. Ne kadar güçlü bastın ya. Yoruldun mu yavrum? Yoruldun mu? Gel. Arkadaşlar ikinci balığımız da geldi. Çok güzel ya. Gel bakalım seni bir ikinci basketi yapalım. Hadi yavrum gel. Yorul artık, gel. Bakın ya nasıl çekiyor ha. Hadi yavrum. Hadi. Daha yorulmamış arkadaşlar, bekleyeceğiz. Yormadan bunu alamayız. Hadi güzelim gel. Hadi da. Evet arkadaşlar geliyor ve basket. İşte budur.
Hemen en boy kilo yapalım. Güvenli bölgeye gidiyoruz. Ha, bu iyi işte arkadaşlar. Oo, çok iyisin. Arkadaşlar büyük ha. Oo, uzun. Uzun balık arkadaşlar, bakalım. Evet, boyunu ölçüyoruz arkadaşlar. Hemen ağız kısmına koyduk. Ve geliyoruz. Evet, şöyle kırk sekiz santim boyu var. Enine bakalım. Bir dur yavrum, çok hareketlisin be. Evet arkadaşlar, on üç santimde eni var. Bakalım kaç kiloymuşsun? Bir sakin. Seni fileyle mi tartalım yoksa ya, durmuyorsun ha. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, şuraya koyuyoruz. Ve gelsin kilolar. Vay, çok iyi arkadaşlar. Bu bin iki yüz otuz beş gram. bin iki yüz otuz beş gram, güzel. Evet arkadaşlar, bu balığımızı alıyoruz. Çok güzel bir balık. Hemen bunu livarımıza koyalım. Önce arkadaşlara şöyle kendini bir göster. Şuna bakın arkadaşlar. Çok hoş be. Altın renkli. Çok lezzetli olur ha bunlar da. Hemen livara doğru gidiyoruz. Gel bakalım. Hemen şu livarın ağzını kilitliyoruz. Ve suya gönderiyoruz. Gel bakalım. Bak baş. Gelsin üçüncü. Arkadaşlar yemlerimizi hazırladık. Tekrar şuradaki akıntıya doğru atalım. Evet, atıyorum arkadaşlar. Bakın biraz çekiyorum. Tam şurada bırakıyorum. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, değiyor bakın yavaş yavaş. Hadi yavrum, hadi çevir kalamayı. Arkadaşlar hazırız ve evet işte bu. Uuu, büyük gibi arkadaşlar, bakalım. Hemen kalamayı sıkıyoruz. Ve aksiyon başlasın. Yavrum benim, gel. Oo, nereye gittin ya? Evet arkadaşlar, orada. Gel güzelim. Uuu. İyi iyi, hadi bakalım gel. Ne güzel aldın ya, pıtır pıtır. Hadi yavrum gel. Nazlanma. Kendini yukarı doğru veriyor arkadaşlar. He, fazla büyük değil ama iyi basıyor.
Oo arkadaşlar izleyin. Zevki izleyin. Gel yavrum. He. Biraz yoralım arkadaşlar. Bu şimdi sert gibi duruyor da. Oo, vay sert ya. Gelsene yavrum. Kepçeli mi alsak acaba ya? Kaçırır mıyız ki? Kepçeli alalım. Gel yavrum. Kepçeye doğru geliyoruz. Geldi üçüncümüz. İyice yorduk ama garibi. Evet, kepçemizi aldık. Şimdi de geri gel yavrum. Geri gel. Hemen güzel bir basket yapalım. Evet arkadaşlar hazırız. Basket işte bu. Üçüncüyü de aldık. Hemen bir en boy kilo yapıyorum. Vay be ne güzel aldın ya, pıtır pıtır. Gel bakalım. Oo, bu beyazlardan arkadaşlar. Güzel be. Sakin sakin. Çok sert ama ya, değil mi? Hemen senin boyuna bakalım yavrum. Hemen kuyruğunun bittiği yere koyuyorum. Ve geliyoruz. Vay arkadaşlar. kırk üç santim boyu var. Enine bakalım. Evet, eni de on bir santim. Gayet güzel. Bir de kilona bakalım. Diğerini arkadaşsın. İkiniz bir tava edersiniz. Hemen tartalım seni. Hemen şuraya yerleştirelim. Ve hazırız. Bakalım ne kadar geleceksin. Vay, yedi yüz seksen, yedi yüz yetmiş gram arkadaşlar. Çok güzel. Bunu alıyorum. Çünkü diğeriyle birlikte ancak bir tava yapar arkadaşlar. Bu güzel sazanı alalım. Bembeyaz. Oh. Hadi livara gidelim. Güzelsin be. Hoşsun. Hemen seni şuraya koyalım. Livarımızı sudan çekelim. Bekle. Evet, diğeri de burada. Taze taze bekliyor arkadaşlar. Oo, gel bakalım. Hemen şöyle açıyorum. Hadi bakalım. Hemen kilitliyoruz. Ve suya bırakıyoruz. Hadi bakayım. Etti mi? üç. Gelsin dördüncü.
Arkadaşlar bu oltamızı şuraya atıyorum. Öbür oltamız da burada eski yerinde. Bu sayede iki farklı yere avlamış oluyorum. Şu ileride bakın suya dikkat edin. Suyun tam durduğu yer var. Oraya atmam lazım. Balık oradan geliyor. Hadi bakalım dördüncüyü alabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle atıyoruz. Çok iyi. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar balıklarımızı livardan çıkartalım. Poşete koyalım. Bakalım kaç kiloymuş toplam. Hemen şuraya getirelim. Güzel be. Çok hoşsunuz. Şöyle poşetimize koyalım da. Gel bakalım. Altın renkli ve beyaz renkli. Gel yavrum gel. Şunun güzelliğe bak ya. Çok hoş. Bir. Arkadaşlar eğer dördüncüyü alsaydım ve dördüncü ikinci gibi olsaydı bu üçüncü sazanı salardım. Ama gelmedi nasip. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakalım kaç kilosunuz? Bazı arkadaşlar poşetle tartmamızı da istemiş de tartalım bakalım. Toplam kaç kilo balık avladık? Evet, başlıyoruz. Hazır. Ve ay arkadaşlar kaçsın, sabitlen. Evet, iki kilodan fazla. Çok hoş. Arkadaşlar daha iyileri sizlerin olsun. Avlarımız devam ediyor. Takipte kalın yeterli.